EBOB EKOK problemleri beceri temelli testteyiz. Birinci soru. Bir sınıftaki öğrencilerden numarası en küçük ve en büyük olan numaraları ve sınıf listesi aşağıdaki verilmiş. Fatih'in numarası en küçük altı, Gökhan'ın numarası en büyük yetmiş iki. Bu sınıftaki öğrencilerin tamamının numarasının Fatih'in numarası ile EBOB'u altı, Gökhan'ın numarası ile EKOK'u yetmiş ikidir. Şimdi bu ne demek? Fatih'in numarası ile EBOB'u altı olduğuna göre altının katı olması gerekiyor numaraların. Ama EKOK'u da yetmiş iki olduğuna göre bu numaranın yani altı K'nın da yetmiş ikiye tam olarak bölünmesi lazım. O halde on iki bölü K yaparsak K'ya burada verebileceğimiz değerler bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir. Zaten bir yapan altı K'dan Fatih'in numarası, on ikide verdiğimiz zaman Gökhan'ın numarası gelir. Ne istenmiş? Bu sınıfta kaç öğrenci vardır? K'ya kaç farklı değer verebiliyorsak ki altı tane değer verdik, o kadar öğrenci vardır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci soru. Aşağıda aynı dosya klasörünün bilgisayar ve cep telefonundaki görüntülerinin bir kısmı gözükmektedir. Evet, bakın burada beşer beşer her satırda beş tane dosya var. Burada üç tane dosyamız var her satırda. Bakalım devam edelim. Birinci görüntüde, yani görüntü birmiş burası. Bilgisayar ekranında yirmi dosya. Bakın yirmi tane. dört satır olduğu için beş kere dört. Burada da on iki dosya olacak ikincisinde. İki cihazda ekranlar kaydırıldığında dosyanın en alt kısmı şekildeki gibi gözüküyor. Yani burası beşer beşer giderken birinci kısım beşer beşer giderken en altta iki tane var. O zaman toplam dosya sayımız beş A artı iki olması lazım. beşin katından iki fazla. Diğeri bakın üç ile bitmiş. E, üçer üçer gidiyordu. O zaman burası da üç B. Bu klasörde yüz elliden az dosya olduğuna göre toplam dosya sayımıza A diyelim. Büyük A ile gösterdik. Eşittir beş A artı iki, o da eşittir üç B. Yani beşe bölündüğünde iki kalanını veren ve üçün tam katı olan bir sayıyı arıyoruz. Ne yapabiliriz burada? Şöyle bir rengimizi değiştirelim. Bakın şuraya bir üç eklersem, tabi her tarafı üç ekleyeceğim. Ne oldu buradan? A artı üç eşittir. Bu kısım beş A artı beş oldu. Yani beş parantezinde A artı bir, üç B artı üç de burası oldu. üç parantezinde B artı bir geldi. Bu ne demek? A artı üç hem beşin hem de üçün katı. Yani A artı üç beşin ve üçün katı olacağına göre on beş K formatında yazılması lazım. Yani A'mız on beş K eksi üç olacaktır. Buna göre bakın yüz elliden az dosya varmış. K'ya kaç vermeliyim? K'ya on verirsem Dosya sayısının en büyük değerinin rakamları çarpımı denmiş. Yani buradan K'ya on verdiğimiz zaman on bir verirsek yüz elliyi geçiyoruz. K'ya on verdik. A değerimiz yüz kırk yedi olarak geldi. Rakamları çarpımı sorulmuş. bir, dört ve yediyi çarptığımız zaman cevabımız C şıkkı olarak gelecektir. üç numaralı soruyla devam edelim. Gökhan amca çocuklara dağıtmak üzere çikolata paketleri hazırlamak istiyor. Elindeki çikolatalı dörderli, altışarlı ve ya da sekizerli paketlerinde her seferinde üç çikolata artmaktadır. Bu ne demek? dörde bölündüğünde üç, altıya bölündüğünde üç, sekize bölündüğünde üç kalanını veren, yani şöyle bir sayı arıyoruz. dört A artı üç, altı B artı üç A eşittir. Bu da sekiz C artı üç. Her taraftan bir üçümüzü çıkartalım önce. A eksi üç. Niye yaptık bunu? Burası dördün katı oldu. Bir sonraki altı, diğeri de sekizin katı. dört, altı ve sekizin katı. Kaçta birleşecek bu sayılar? Yani dört, altı ve sekizin ekokuna bakıyoruz. yirmi dört. Şuraya hemen yirmi dört K yaptık. O zaman A eksi üç yirmi dört K ise A da yirmi dört K artı üç olacaktır. Gökhan amcanın elindeki çikolataların sayısı. Ya burada tabii ki şıklardan gidebilir, yani öncüllerden. yirmi dörde bölündü üç kalanını verene, ama sayı vererek düzgünce çözmüş olalım. bir verdik yirmi yedi. üç verdik yetmiş iki artı üçten yetmiş beş. altı verirseniz yüz kırk dört olur ama yedi verirsek yedi kere yirmi yüz kırk artı yirmi sekiz dört kere yedinin çarpımı yüz altmış sekiz, bir de üç eklersek yüz yetmiş bir oldu. Yani her üç sayıda olabilir. Cevap E şıkkı. Dördüncü soru. A ve B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. İki basamaklı, bunu unutmayalım. Sırasıyla A ve B kilogram paketler halinde satılan tulum ve kaşar lorundan yeteri kadar mevcuttur. Yani tulum loru A kilogramlık paket, kaşar loru da B kilogramlık paket halinde satılıyormuş. Mert iki çeşitten de birer paket alıp birbirine karıştırmadan eşit ağırlıkta en az sayıda, şimdi burayı en az sayıda parçaya ayırmak istiyorsak ne yapmamız lazım? Olabildiğince bu parçaları büyük. Tabii her ikisinde de aynı yapacak. Dolayısıyla şurada aldığım bir parçaya x diyelim. Yani A ve B'nin E B O B'unun x olması gerekiyor. Şuraya önce onu bir yazalım. Cengiz bu paketlerden toplam ağırlıkları eşit olacak şekilde, toplam ağırlıkları eşit olacak şekilde unutmayın. İkisinden de en az sayıda aldığında Yani ikisinden de Y Y alacak. Yani şöyle düşünün. Misal A'dan dokuz on tane alacak. dokuz tane diyelim. B'den beş tane alacak ve toplamda Y kilogram olacak diyor. Yani bu ne demek? A'nın bir katı da B'nin bir katı da Y'ye eşit olacağı için A ve B'nin ekoklarının da Y olarak gelmesi lazım. Toplam iki Y'ydi. Y Y diye ayırdık. Bunu unutmayalım. X ile Y'nin toplamı on, yüz kırk üç. Bakın burada önemli bir şey nedir? A'nın bir katı Y'ye eşit. Herhangi bir katı. A'yı da biz parçalara ayırdığımız zaman bu parçaların her biri X'tir. Demek ki Y'nin X'in katı olması gerekiyor. Şimdi burada bir yüz kırk üç yazılmış. yüz kırk üç nasıldır? on bir çarpı on üç. Yani on bir ile on üç zaten asal. X'e on bir versek, yani X'imiz on bir olsa, unutmayın Y şöyle de çözebiliriz. Düzgünce çözelim. X'in bir katı. X artı X K eşittir yüz kırk üç. Yani X parantezinde bir artı K eşittir yüz kırk üç olacak. Şimdi buradan ne yapabiliriz? X'e on bir veririz. Şu kısım bir artı K'mız on üç olur. K on iki gelir. Ya da X'e on üç veririz. bir artı K'mız on bir olur. K on olarak gelir. Şimdi buradan ne istemiş bizden? A ile B'nin toplamının en az kaç olacağını söylüyor. Şimdi ben burada X'e eğer on bir alırsam A da B de on birin katı olacak. E, on birin bir katı olacağına göre ne yapabiliriz buradan? Tabii şunu da unutmayalım. Eğer X'e on bir verirsek yani E B O B'larına ekokları yüz otuz iki olacak. Bunu da unutmayalım. Şimdi A'ya on birin bir katını verelim. Ama tabii ki iki basamaklı olduğunu söylemiştik. Her türlü iki basamaklıya uygun. Şöyle bir yazalım. on bir kullandık mı? Yok. on bir A diyelim buna. Buraya da on bir B diyelim. A artı B toplamı da on bir parantezinde A artı B olarak gelecektir. Şimdi buradan hemen önce bir değerlerimizi verelim. Tabii ekoklarına da dikkat edelim. E B O B ile ekokun çarpımı neydi gençler? Sayıların çarpımına eşitti. Onu da yazalım bir yere. on bir ile yüz otuz ikinin çarpımı da A sayısıyla B sayısının çarpımı. Yani on bir A çarpı on bir B. Bunları götürdük. on iki. Yani A çarpı B'miz on iki olarak gelecek. Şimdi A'ya bir, B'ye on iki verirsek sayılarımız çok büyüyecek. Yakın seçiyorum. üçe dört. O halde üçe dört seçersek A'yı kaç oldu? otuz üç kilogram oldu. B de kırk dört kilogram. Yani toplamda en az yetmiş yedi kilogram olarak bulabiliriz. Cevap A şıkkı.